Evet, merhabalar. on beş bin T L'den başlayarak yüz günde portföy büyüklüğü bir milyon T L üzerine çıkarak buradaki amacımız bir milyon T L'lik nakit sahibi olmak değil, bir milyon T L'lik hisse senedi sahibi olmak. Tabii ki yüz iş günü geçti. Hedefe ulaşana kadar video serimize devam ediyoruz. Günlük olarak analizlerimizi videolar aracılığı ile paylaşıyoruz. yüz ikinci gün portföy özetini hatırlayacak olur isek portföyümüzde oldukça fazla sayıda hisse senedimiz var. Ama temel olarak temel hisse senedimiz S N P A M hisse senedi ile halka arz hisse senetlerinden oluşuyor. Genel çerçevedeki modelimiz bu şekilde. Başlangıç aşamasında on beş bin T L'lik hisse senedi alışı yaparak dahil olduk sisteme. Günlük olarak ortalama bin beş yüz T L'lik hisse senedi alışlarına devam ediyoruz. Potansiyel karımız, zararımız tabloda gözüktüğü üzere. Acaba yüz üçüncü gün ne umduk, ne bulduk? Tabii ki BIST yüz endeksinin yüzde iki nokta otuz bir yukarı doğru hareket ettiğini gözlemledik. Esasen şurada çizmiş olduğum Mayıs ayı ile Eylül ayı arasında hisse senetleri seçim sonrası beş binlerden sekiz binlere kadar yukarıya doğru hareket etmişti. Genel çerçevede BIST yüz endeksi sonrasında son üç dört aydır mevcut durumda yabancı traderların da satış bazlı hareket etmesi neticesinde BIST yüz endeksinin sekiz bin seviyelerinde yedi bin beş yüz ile sekiz bin iki yüz arasında genel çerçevede hareket ettiğini gözlemledik. Tabii ki orta vadeli, uzun vadeli en mantıklı yatırım aracının hisse senetleri olduğunu ifade edebiliriz. Buna uygun olarak pozisyon aldık, pozisyon almaya devam ediyoruz. yüz üçüncü gün planımız ne? Analiz edeceğimiz hisse senetlerimiz Sönmez Pamuk, S N P A M ve Halka Arz hisse senetleri. Evet, tabii ki bu hafta itibariyle çarşamba, perşembe ve cuma günü Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın halka arzı söz konusuydu. Oldukça büyük bir halka arzı Avrupa G beş nokta beş milyar. Evet, son halka arzlara baktığımız vakit üç milyon ile dört milyon arasında başvuru sayısında olduğunu gözlemlemekteyiz. Dolayısıyla Avrupa G hisse senedinin de bin T L ile bin beş yüz T L'lik mevcut durumda dağıtımının olacağını öngörebiliriz. Kuzeyboru bugün itibariyle ikinci tavanını yapan hisse senediydi. Tavan açtı, tavandan işlemini kapattı. Tabii ki hacimler diğer halka arz hisse senetlerinde olduğu gibiden farklı olarak ikinci günde toplamda yirmi beş milyon seviyelerine doğru hareket etti. Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı veya Sur Yapı Gayrimenkul Yatırım Ortaklıklarının hızlıca tavan bozmalarında önemli etkisi var. Bu Kuzeyboru hisse senedinin ilk günlerde bu kadar hacimli olmasında. Ve bir başka hisse senedi Mega Metal bugün itibariyle hisse senedi birinci tavanı yaptı. Rahat bir şekilde tavanı yaptı. Fakat burada da hacim esasen oldukça yukarıya doğru hareket etmiş gibi gözlemlenebilir. Tabi burada ifade etmiş olduğumuz üzere diğer halka arz hisse senetlerindeki tahmin edilenden erken tavan bozmalar neticesinde bireysel yatırımcının satış yaptığını görebiliyoruz. Evet, analiz etmiş olduğumuz bir başka hisse senedi yükseliş trendinde olan hisse senetlerinden S N P A M hisse senedi on yedi elli beş ve on sekiz sıfır beş saatlerinde hisse senetleriyle ilgili alış emirlerimiz gerçekleşti. Yükseliş trendinde olan hisse senetlerinden de yükseliş trendinde olan hisse senetleri kararlı yatırımcılarla buluştuklarında hisse senetlerinin hareketleri yukarı doğru devam eder. Bunu bu hisse senedinde görüyoruz.
Ara ara düzeltme hareketleri yapsa da mevcut durumda hisse senedinin yükseliş trendi devam ediyor. Tabii ki hisse senedi eş zamanlı olarak sermaye arttırımı kararı söz konusuydu. otuz Kasım tarihi itibariyle S P K'ya başvuruda bulunmuştu. S P K tarafından tarih bekleniyor. Evet, şöyle bir gelecekle ilgili analiz yapmaya çalışalım. Sermaye arttırımından elde edilecek fonun planlanan yatırım harcamalarını S P K raporlarından, kamu aydınlatma platformuna gelen bildirimlerden görebiliyoruz. Güneş enerjisi yatırımları, kapasite arttırmaya yönelik makine yatırımları, çatı yenileme yatırımları ve diğer şekilde sınıflandırılmış. Dolayısıyla önümüzdeki bilanço döneminde bu hisse senedinin temel analiz değişkenlerinin yukarı doğru hareket edeceğini ifade edebiliriz. Nedir bizim temel analiz değişkenlerimiz? Hisse başına kar, öz sermaye karlılığı, kaldıraç oranı, piyasa değeri bölü defter değeri, F K fiyat kazanç oranı gibi temel analiz değişkenleri hisse seçiminde kullanılan temel analiz değişkenlerinin önümüzdeki bilanço dönemlerinde yukarı doğru hareket edeceğini gözlemleyebiliriz. Tabii ki hisse senedi seçimi yaparken bazı stratejiler mevcut. Piyasada sıklıkla gözlemlenebileceği üzere bunlardan bir tanesi temel analiz değişkenlerini kullanarak hisse senedi seçimi yapılabilir veya gelecekte temel analiz değişkenlerinin iyi olacağının varsayımını yaparak, iyi olacağını düşünerek hisse senedi seçimi yapılabilir. Esasen bizim burada anlatmış olduğumuz model önümüzdeki bilanço dönemlerinde hisse senedinin temel analiz değişkenlerinin yukarıya doğru hareket edeceği varsayımı altında daha erken vakitte pozisyon almak. Burada tabii ki her yatırımcı bunu yapamaz. Mevcut durumda bunu yapan doğru yatırımcılar, kararlı yatırımcılarla bu hisse senetleri önümüzdeki günlerde yukarı doğru hareket etme ihtimalinin oldukça yüksek olduğunu ifade edebiliriz. Evet, hisse senedinin yükseliş trendi olduğunu ifade etmiştik. Kasım dönemi yüz elli T L seviyelerinde, Aralık dönemi yüz altmış beş T L seviyelerinde BIST yüz endeksi aşağılara doğru hareket ettiği dönemde dahi hisse senedi düzeltme aşamasında yüzde onluk bir artış, önemli bir artış bu hisse senedinde yükseliş trendinin devam ettiğini gözlemleyebiliriz. Evet, yirmi bir Aralık iki bin yirmi bu yatırımcının durumu ne acaba? yirmi bir Aralık iki bin yirmi yılında yatırım yapan bu yatırımcıyı inceleyelim. Şimdi tarihler yirmi bir Aralık iki bin yirmiye gidildiğinde mevcut durumda Borsa İstanbul'da hisse senetleri analizi yapan bir yatırımcı karar verecek. Alternatif olarak iki tane hisse senedi düşünmüş. Bir tanesi Türk Hava Yolları, bir tanesi Sönmez Pamuklu Senepam hisse senedi. Türk Hava Yolları'na bakmış on iki nokta yirmi iki T L, Senepam'a bakmış on altı nokta elli iki T L. Yani yaklaşık Senepam'ın yüzde yetmiş seviyelerinde Türk Hava Yolları hisse senedi fiyatına olduğunu görmekteyiz. Fakat on iki nokta yirmi iki T L olan Türk Hava Yolları hisse senedi iki yüz elli üç T L şu an itibariyle kapattığını görebiliyoruz. Fakat Senepam hisse senedinin yüz kırk yedi T L seviyelerinde olduğunu görebiliyoruz. Yani yaklaşık belki de bir nokta dört bir nokta beş katlık T H Y hisse senedi ile Senepam hisse senedi arasındaki oran şu an itibariyle tersine işlemiş. Yani eğer bu oran günümüzde olsaydı Türk Hava Yolları hisse senedi ile Senepam hisse senedini karşılaştırdığımız vakit belki de Senepam hisse senedi dört yüz T L seviyelerine, hatta beş yüz T L seviyelerine gelebilirdi. Bu esasen sürpriz olmazdı, şaşırtıcı olmazdı. Burada mevcut durumda bazı hisse senetleri daha yumuşak şekilde yukarı doğru hareket gösterir. Bazı hisse senetleri daha keskin bir şekilde yukarı doğru hareket gösterir. Dolayısıyla Senepam hisse senedinin yükseliş trendini diğer hisse senetleri ile karşılaştırdığımız vakit yükseliş trendinin biraz daha keskin olduğunu görmekteyiz. Evet, tabii ki bu çerçevede Senepam hisse senedinin Ocak ve Şubat aylarında hedef fiyat seviyeleri nerelere doğru gidebilir? Burada işte analizini yapmış olduğumuz bir başka hisse senedimiz Tarkim hisse senedi. İki şirketin de Borsa İstanbul'da işlem gören yaklaşık beş milyon lotu söz konusu. Tarkim hisse senedinin on bir Eylül ile on bir Ekim tarihleri arasındaki sert yükseliş trendini Senepam hisse senedinde gözlemlersek Ocak ve Şubat seviyeleri hisse senedinde üç yüz yetmiş dokuz ve beş yüz seksen yedi T L seviyelerine gelebilir. Burada işte yapmış olduğumuz trend analizi temel analiz değil. Trendlerde daha ziyade veri setinin dağılımına bakılarak karar verildi. Burada iki şirketin de Borsa İstanbul'da işlem gören beşer milyonluk lotu söz konusu ve iki şirketin de sert bir şekilde yükseliş trendi olduğunu ifade edebiliriz. Ve de iki şirkette de oldukça fazla sayıda bireysel yatırımcının olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Tabii ki hisse senedi ile ilgili son dört günlük harekete baktığımız vakit esasen düzeltmesini yaptığını görmekteyiz. Ağırlıklı ortalama fiyat seviyelerinin dört günlük olarak aşağılara doğru hareket ettiğini görmekteyiz. Acaba düzeltme noktası bu hisse senedinde sona mı erdi? Şimdi cevabını arayacağımız soru bu. Şöyle bir kısa vadeli hisse senedinin analizini yapmaya çalışalım. Önümüzdeki günlerde acaba hisse senedi hangi fiyat seviyelerine yaklaşabilir? Tabii ki hiçbir şey sonsuza kadar yukarı doğru hareket etmez. Hiçbir şey sonsuza kadar da aşağılara doğru hareket etmez. Hisse senedimiz, Senepam hisse senedimiz yükseliş trendinde olsa da sağlıklı yükseliş işin zaman zaman aşağılara doğru hareket edebilir. İşte burada birinci düzeltme noktası hisse senedinde yüz yirmi iki nokta bir T L idi. İkinci düzeltme noktası hisse senedinde yüz otuz dört nokta dokuz T L'di ve birinci düzeltme noktasında hisse senedindeki gevşek hacmi diyebileceğimiz hacim üç yüz altmış altı bin hacim seviyelerindeydi. Yani burada gevşek hacminden kastımız esasen şu şekilde yatırımcıları iki şekilde sınıflandırabiliriz. Kararlı yatırımcılar veya kısa vadeli pozisyon alan alsatçı yatırımcılar veya gevşek yatırımcılar, biraz daha kolay vazgeçen, biraz daha kolay hisse senedi alışı yapan, biraz daha kolay hisse senedi satışı yapan. Burada gevşeklikten kastımız tabii ki hakaret mahiyetinde değil, fakat burada alsatçı yatırımcı veya gevşek yatırımcı diyebileceğimiz hacim bu hisse senedinde birinci düzeltme noktasında gevşek hacmi üç yüz altmış altı bin seviyelerindeydi. İkinci düzeltme noktasında üç yüz kırk altı bin seviyelerindeydi ve ortalama hisse senedi fiyatını yüz altmış iki T L'den el değiştirdiğini gördük. Dolayısıyla yüz otuz yedi ve yüz altmış ikiden sonra üçüncü düzeltme noktasındayız. Şu an itibariyle toplamda hacim iki yüz doksan bin seviyelere doğru geldi. Ortalama fiyatının da yukarıya doğru hareket ettiğini görmekteyiz. Bundan sonra baktığımız vakit eski verilere göre eğer gevşek hacmi yukarı doğru hareket ettiyse üç yüz kırk, üç yüz elli, üç yüz altmış, dolayısıyla bizim elli altmış binlik daha bu hisse senediyle ilgili hacim geldikten sonra tekrardan düzeltmesinin bittiğini ifade edebiliriz. Veya kararlı yatırımcılar eğer gevşek yatırımcılara göre daha baskın olursa belki de iki yüz doksan bin seviyesi şu an itibariyle bu hisse senedinde kalan gevşek yatırımcı hacmi ise de tekrardan pazartesi günü itibariyle hisse senedinin yukarı doğru hareket etmesi oldukça olası bir durum. Dolayısıyla şu an bu hisse senediyle ilgili tek soru işareti acaba gevşek hacmi ne kadarlık kaldı? Dolayısıyla iki yüz doksan bini bitti. Eski gevşek hacimlerine baktığımız vakit üç yüz altmış altı bin ve üç yüz kırk altı bin olarak görmekteyiz. Temennimiz tabii ki bu hacmin aşağılara doğru hareket etmesi. Şu an itibariyle yüz kırk yedi T L seviyeleri artık yavaş yavaş bu hisse senedinin düzeltme noktalarının bitmesine yakın olduğu seviyeleri bize gösteriyor diyebiliriz. Evet, S N P A M hisse senedinin son üç günlük kademelerine baktığımız vakitte gerçekten şurada elli altı binlik hacmi bugün saat on yedi elli beş itibariyle görebilmekteyiz. Yatırımcıların bilinçlenmesi açısından bu da önemli faktörlerden. Dolayısıyla burada biraz evvel ifade etmiş olduğumuz üzere gevşek hacmi, gevşek yatırımcı kitlesi azaldıkça esasen bu hisse senedinin de düzeltmeleri bu kadar keskin olmaz, düzeltmeleri bu kadar sert olmaz ve hisse senedi kademe olarak yukarı doğru hareketine devam eder. Dolayısıyla bu hisse senedi şu an itibariyle yükseliş trendinin de devam ettiğini gözlemleyebiliriz. Evet, yüz üçüncü gün portföy özetine baktığımız vakit portföyün büyüklüğü altı yüz otuz üç bin yüz doksan sekiz T L. Potansiyel karımız, zararımız tabloda gözüktüğü üzere hedefimiz bir milyon T L'lik hisse senedi sahibi olmak. Bir milyon T L'lik hisse senedi sahibi olana kadar analizlerimize devam ediyoruz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil, herkes kendi fikrine, kendi stratejisine göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.